Abi, annem kahvaltıya çağırıyor. Tamam, elimi yıkayıp geliyorum. Oo, sen diş fırçalar mıydın? Of, sus ya. Annem eğer dişini fırçalarsan marketten istediğini alırım dedi. İyi tamam ama en az 2 dakika fırçalaman lazım. Ya niye 2 dakikası? Diş fırçalarken o 2 dakika bir ömür gibi geliyor bana. Sıkılıyorum. Hızlıca fırçalayıp annemle markete gideceğim işte. İyi tamam. Hı? Of, çok sabırsızlanıyorum ya. Hadi yüklen. Of, niye yüklenmedi ki? Tekrar deneyeyim. Ya. <laughs> Of, yine çıktı karşıma. Neyse. Şunu işaretle, bunu işaretle. Hayda. E bunlar ucundan görünüyor ama seçsem mi ki? Neyse, her ihtimale karşı seçeyim bari. Of, şu ders bitmek bilmedi ya. Daha 15 dakika var bir de zaman geçmek bilmiyor. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun? Lan silgiyi mahvettin, ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Cips yiyorum. Bir de bilgisayar başında mı yiyorsun? Evet. Lan klavyeye o cipsle elinle mi dokundun bir de? Hehehehe. Evet. Kanka şu gözlüğü bir çıkarsana.
Neden?
Çıkar ya abi. Ben de bakacağım, merak ettim.
Of, iyi al.
Oğlum gözlük sana çok yakışıyor ya. Sen gözlük takmaya devam et. Kanka sen bununla nasıl görüyorsun ya? Oo, çok fena.
Gözlerim bozuk çünkü ben net görüyorum.
Peki bunu takmazsan görebiliyor musun?
Bulanık görüyorum.
Anladım kanka. Hı? Hı? Biri mi var? Alo? <laughs> Müsait mi? Dolu. Ha pardon.
Of, ulan uykum var ama açlıktan uyuyamıyorum ki. Neyse, kalkıp bir şeyler atıştırayım bari. Ulan bu sefer de çok yedim ya. Karnım şişti, uyku tutmuyor.
Ay aşkım, bir tane adam vurdum.
Yerim seni karım.
Kocam.
Karım.
Takımı da benim kocam taşıyor ya.
Herhalde yavrum. Biliyoruz bu işi.
Ay aşkım öldüm ya.
Dur aşkım, şimdi ben senin intikamını alacağım.
Ya kocam.
Arkadaşlar biraz oyuna odaklansak olur mu?
Sana ne ya? Kıskandın mı? Evet, yeter artık. Sessiz ol. Bir de açın şu camları. Ne kokuyor burası böyle? Çok havasız içerisi. Aç camı. Yeter ama konuşmayın. Bitti tatil artık. Ben de isterdim tatil bitmesin ama sizin gibi sabahın köründe kalkıp geldim buraya. Hadi susun artık. Konuşmayın. Dersimize başlayacağız.
Baba ya, çizgi film açar mısın biraz? Ya ne çizgi filmi? Haber izliyoruz şurada. Git oyuncaklarınla oyna biraz. Aç ulan torunuma çizgi filmi. Başlarım haberine. Sonra izlersin sen. Aç çabuk. Sen de gel buraya torunum. Gel yanıma. <laughs> Ya bırak, onlar senin tırnağın olamaz.
<laughs> Bak sen, öyle mi?
Öyle tabii öyle.
Ne oldu oğlum?
Hiç. Sizi uzun zamandan sonra ilk defa kavga etmeden gülerek konuştuğunuzu gördüm de. O yüzden şaşırdım. Kanka bir baksana.
Ne oldu?
Senden elektrik çarptı.
O nasıl oldu ya? Bir daha dokunayım mı?
Hayır. Aa! Lan çok sancı girdi. Aa, kakam geldi. Hı? Lan sadece osurmam mı gerekiyordu? Kakam yokmuş ki.
Of. Yine meyve suyum poğaçadan önce bitti.
Meyve suyuna o kadar abanırsan olacağı bu. Beyler benim meyve suyum bitti. Bakın bakın ne yapacağım.
Ne yapıyorsun ya? Ödüm koptu.
Allah belanı vermesin senin. Hı? Ha, çıksana. Ya çık. Allah Allah. Çıksana. Evet. Yine klasik sınav. Şuna bak. 20 puanlık soru var. Acaba diğer sorular nasıl? Bakalım. Hı?
Bu da ne rahatsız etti ya. Kocaman etiket yapmışlar. Makas alıp keseyim bari. Ya da yok yok, direkt koparayım ya, ne olacak sanki. Kanka amcam fotoğraf çekilmek için çağırıyor. Ne? Amcam fotoğraf çekilmek için çağırıyor. Ulan ne dedi şimdi bu, anlamadım ki. Müziğin sesi de öyle yüksek ki sanki içimde çalıyor. Hiçbir şey duyamadım. Neyse ya, anlamasam da gülümseyip kafa sallayayım bari.
Oğlum nereye şimdi bu saatte?
Anne arkadaşlarla buluşacağım da babama söylesene ya, bana para versin. Ama yanına gidip söyle, olur mu?
Yavrum sen söylesene.
Anne dün de istedim ya. Kızar bana şimdi, sana kızmaz.
Hayatım. Fikri dışarı çıkacakmış, para istiyor. Cüzdanın nerede?
Lan daha dün verdim ya eşşoğlu eşek. Oha, o telefon senin mi? Tabii ki. Hem de MyPhone 17. Oha.
Öyle işte valla. Oğlum ver şu telefonumu artık hadi. Teyzeni arayacağım.
Yalancıya bak yalancıya. Hehe. Korku filmi açıyorum ha. Korkmazsınız değil mi? Ya yok be, aç. Erkek adam korkar mı ya, aç aç. Lan oğlum zaten korkuyoruz diye tek kişilik yatakta 3 kişi yatıyoruz. Üstüne biriniz duvar kenarında, biriniz ortada. Ben kapı tarafındayım. 3 harfli gelirse ilk ben yandım. Yer değiştirelim lütfen. Alo. Uyudunuz mu? Ders başlayalı 10 dakika oldu ama hoca hala gelmedi. Kanka vallahi ben bugün Mehmet Hoca'yı hiç görmedim. Lan acaba gelmedi mi? Olabilir kanka. Oğlum inşallah gelmemiştir ya.
Ben sabah gördüm Mehmet Hoca'yı. Sevinmeyin boşuna.
Lan ne var ya? Bak şimdi sen bana 10 tane vuracaksın, ben sana bir tane. Tamam lan. Sıra bende. Of, burnum sürekli akıyor ya. Aslında bir sümkürsem rahatlarım da. Şimdi sınıf çok sessiz. Herkes sınava odaklı. Ayıp olur. Of, öksürsem rahatsız olurlar mı acaba? Sonuçta bir kere öksürsem çok dikkat çekmem herhalde. Of, hayat çok zor. Tezcan! Tezcan! Ne oldu? Gel bir gel. Of, ne oldu ya, ne var? Şu suyu versene.